West'te 700 puan oluyorum. Sonra BPI'deyim hala. Kadro madro kuruyoruz. Ben kadro kurarken takımımda Revançe diye bir oyuncu var abi. AD carry. İşte diyoruz ki işte ben çok iyi oynuyorum. Kazanacağız bu sene. Kadromuz çok iyi falan derken Revançe bir gün geliyor, diyor ki abi bir şey diyeceğim diyor. Beni Dark Passage çağırdı. Dark Passage'e gidiyorum ben. <laughs> Yapıyor. Dark Passage satıyor birden. Pat diye Dark Passage'e gidiyor, tamam mı? Ben böyle bizim böyle şeyimiz kalmıyor. Lan ne yapacağız şimdi falan, AD carry yok falan diyoruz abi. Sonra yabancı oyuncu falan bakıyoruz böyle. Derken bu Revançe bana yazıyor, diyor ki Kaan sen de gelsene DP'ye, sen de gelsene, top lane'ler de yokmuş, gel beraber oynayalım he he falan yapıyor abi. Ben işte başta şey oluyorum. Lan şimdi ayıp olacak BPI'ya falan filan derken böyle bekliyoruz abi. Bakıyorum takıma, kadroya falan. Pek beğenmiyorum böyle. Diyorum ki şimdi DP'ye mi gitsem acaba falan oluyorum. Bir yandan Hakan bastırıyor Revançe, şey diyor. Hadi gel abi gelsene, çok eğleniyoruz baksana buraya falan gibi bir şeyler anlatıyor böyle, tamam mı? Sürekli beynimi yıkıyor. Gel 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 falan diye. Ben böyle yok diyorum işte bilmem ne falan ediyorum. Abi sonra ben yok dedikçe top lane'e çağırıyorlar bu arada. Ben yok gelmeyeceğim diyorum falan. Sonra bunlar kafayı yiyor. Top lane bulamıyor abi. Diyor ki Naru şey diyor abi. İşte Elwind gelsin, ben şey yapayım. <clears throat> Koridoru ben değiştireyim hani top'a ben geçeyim, o mid'e gelsin falan filan diyor böyle. Ben yine hayır diyorum. Çünkü şey diye düşünüyorum hani lan şimdi top lane bulamıyorlar. Okey beni çağırıyorlar ama top lane buldukları an beni atacaklar, ben boşuna gitmiş olacağım oraya falan filan gibisinden. Gitmiyorum DP'ye. Bir dakika, fight oluyor. Taşıyorlar bu arada ben anlatırken. Sonra abi Hakan sürekli çağırıyor beni. Revanche sürekli gel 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 falan diyor işte. Ben en sonunda şöyle diyorum. Feritler var bir sırada. Feritler de şey diyor. Lan Kaan sen işte midde Jarvan oynuyorsun, Irelia oynuyorsun. Git bunları tapta midde ne arıyorsun sen amına koyayım falan yapıyorlar böyle. Benim de beynimi yıkıyorlar. Hani lan acaba tapa geçsem mi falan oluyorum böyle. Midim falan işte. Geçeyim mi geçmeyeyim mi diye düşünürken en son diyorum ki tamam lan diyorum. Dark Passage. Ben top olarak geleceğim diyorum.
Çünkü hani mid olarak gidersem yarın öbür gün bir tane top bulacaklar. Atacaklar beni, Naru tekrar mid'e dönecek falan filan. Derken top'a geçiyorum abi. Ben Dark Passage'e gidiyorum. BP'de diyorum ki abi işte bu kadro kazanacağını düşünmüyorum bu kadronun. Çok iyi olmadı falan diyorum. BP'yi satıyorum direkt abi. Direkt değil de satıyorum işte yavaşça. Ondan sonra top lane olarak Dark Passage'e gidiyorum.